Herkese merhabalar arkadaşlar. Herkese merhabalar arkadaşlar. Ee, bugünkü videomuz ekstra bir video olacak. Yani bir video ama iki video gibi. Sonunda sürpriz var. Onu görürseniz, görünce biraz şaşırabilirsiniz. Neyse. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz minişler pastanede videosu arkadaşlar. Bu arada videoyu iki dakika durup kanalımıza abone olup like atmayı unutmazsanız çok seviniriz arkadaşlar. Evet e, şey e, neyse başlayalım o zaman biz. Başlayalım. Beni tanıyanlar var mı? Aha. Seni tanıyan yok. Ben, beni de tanıyan yok. Ben gidiyorum. Ya çarptım diye triplere girdi ya. Neyse. Seni tanıyan tabii ki var. Ama bir video izlendiyse tabii. Arkadaşlar, Minişler Uzayda bir, Minişler Uzayda iki ve Minişler Uzayda üç de oynayan kişiler bugün pastaneci. Ben de orada oynamıştım. Bu yüzden ben de pastaneciyim. Ana karakter ikimizdik. Bu yüzden ikimiz pastaneciyiz. İpucu kadını hatırlayan varsa abone olsun ve like atsın. Flash gibi geldi geçti ya. Oho. Yeni oyuncak makinesi geldi. Neyse. Of, inşallah çocuklar tekrardan tutturmaz. Oyuncak alacağım anne, oyuncak alacağım anne diye. Ya da baba. Hem kendi getiriyor beni buralara kadar. Ondan sonra gelmiyor ya. Geliyorum baba ya. Anne anne ne babası ya. Pardon anne, karıştırdım. <coughs> Ne oluyor? Bilmiyorum, öksüresim geldi. Tatlı istiyorum, tatlı. Tamam, ne istiyorsun? Puding ve buzlu bir içecek. Fark etmez. Neyle oldu fark etmez. Tamam. Şuradan geleyim. Merhaba. Merhaba. Beni duyuyor musunuz? Duyuyorum. Buyurun. Biz bir puding bir de buzlu içecek alacaktık.
Tabii ki içeceklerimiz e, sadece bir buzlu içeceğimiz kaldı. Çok şanslısınız. Tam size sizin olduğunuz yerde. Ben de size pudingimi, pudinginizi hemen vereceğim. Tamam. Alayım bari şuradan. Buzlu içecek. Piş, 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 piş. Ay, merdivenlerden düştüm birazcık ama neyse. Evet. Evet, pudingi de alalım. Buz içeceğini aldım. Tabii ki hemen veriyorum. İşte buyurun. Teşekkürler. Borcumuz ne kadar? Borcunuz. Ha, bu arada küçük kız ya da bakayım. E, evet kız. E, küçük kız e, oyuncak makinemiz var. İstersen oradan istediğin bir oyuncağı alabilirsin. Yes be, oyuncak makinesi sonunda gelmiş. O bakayım neler varmış bunun içinde. Ayıcık. Baba. Ay pardon. Anne, ben oyuncağı almak istiyorum. Tamam. O ayıcığı alabilir miyiz lütfen? Tabii ki. Çikolat. Lütfen o ayıcığı verir misin? Yani şey, şeftali. Dalga geçme. Ona at verdim diye benim dalga geçemezsin. Üf, koca adam. Oyuncakla mı oynuyor? Neyse. Ay. Peki. Hemen veriyorum. Al bakalım. Gideyim ben de. Al kızım. Evet, borcumuz ne kadardı? İyi, başka bir şey istemeyeceğim herhalde. Evet, istemeyeceğim. Borcunuz tam elli mini kuruş. Buyurun. Hadi kızım al oyuncağını falan. Hadi gidiyoruz. Oyuncağını falan al gidiyoruz. Ay çarptım. İstersen oyuncağını ya da yemekleri ben alayım. Sen oyuncağını al. Yuppi, yeni bir oyuncağım oldu. Ne kadar da şirin bir çocuk. Hadi. Üf, zaten annem de zorla gönderdi beni buraya sana şeker almam için. Yuppi, sonunda benim istediğim oldu. Ablam benimle bir şey almaya geldi. Pastaneye. Abla benim canım tuzlu çekiyor burada. Ben tuzlu alacağım. Ah, ee, bakar mısınız lütfen? Şey, oyuncak makinesi açıldı mı acaba? Kaç aydır bekliyorum. Evet, daha bugün açıldı. Yuppi! İlk önce yemeğimi alacağım. Ondan sonra da oyuncak makinesi de oyuncağımı alacağım.
Oyuncak almak istiyorum. Alırsın alırsın hadi. Şuradaydı tüm tuzlular. Evet. Düştüm. Oh neyse. Ben şuraya çıkayım da. Merhaba. Duramıyorum. Duyuyor musunuz beni? Duy beni. Duy beni. Beni duy. Duydum hanımefendi. Ne istiyorsun bakayım, söyle amca versin sana. Ben niye buraya çıktım o zaman ya? Neyse. Ne bileyim, herkes buraya çıkıyordu. Reklamlarda öyle görmüştüm. İyi düştüm. Neyse. <laughs> Ben zıplayayım. Ah, şu oyuncak makinesi herhalde. Evet. Evet bakayım. Ah, şuraya çıkabilirim. Hmm. Ben tuzlu balık ve de patates istiyorum. Tamam. Up, al bakalım. Yere düşürdüm. Ee, içecek olarak da fark etmez, bir içecek alayım. Aa, ablacığım sen verir misin içeceği? Çünkü orada içecekler. Aa, al şu tuzlu balığını ve patatesini de ben de gidip alayım içeceği. Şunu alayım. Bunun paketi çok güzel geldi. Ne bileyim, böyle paketine göre alıyorum ben. Oyuncak, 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 oyuncak. İyi hadi gel bakalım, oyuncak alalım sana. Şimdi abla ben bakayım, onu aldıracağım. Top. Top istiyorum abla. Top mu istiyorsun? İyi ben alayım sana. Ay. Al bakalım topun. Al topunu gel. Tamam abla, kafamda taşıyorum topumu. Ay yere düştü. <laughs> Borcumuzu öğrenmek istiyorduk. Ya sen şey öbür tarafta beklesin, çok sıkıştım. İyi, tamam ya, ben oyuncağımı alır giderim. Alamıyorum. İşte aldım gidiyorum. Neyse siz onun kusuruna bakmayın. Evet beyefendi, ben borcumu öğrenmek istiyordum. Bir top, bir çıtır balık, patates ve meyve suyu. Tabii ki borcunuz tam altmış bin kuruş. Ee, ben duydum. Size onar onar mı gidiyorsunuz? Öbür müşterinin elli bin kuruştu. Ya hanımefendi karıştırmayın işte, öyle dedim. Allah Allah. Gerçek fiyatı söylemiyor mu acaba onlar? Onlar onlar gidiyor herhalde. Neyse. Buyurun. Teşekkürler. Ay bunları da almadı. Gideyim. Ay.
Hey yarabbim, ne kadar da garip insanlar varmış ya. Ne kadar. Ne kadar. Ay yanlışlıkla ağzımdan ne kadar çıktı da ben bunu çok sevdim ya. Hihihi. Ben bundan sonra hep ne kadar ne kadar diyeceğim. Ne kadar ne kadar ne kadar. Evet arkadaşlar, videomuz bitti demek isterdim fakat sürpriz geliyor. Çekilelim biz. Ay çekilemiyorum. Dın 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 dın. Evet arkadaşlar, burada e, Birdland siz gidebilirsiniz. Tamam, gidelim biz. Ben de gideyim o zaman. Ee, biz kalabilir miyiz? Evet, çikolata. Çikolata kalabilir, krema da. Siz nasıl olsa çok gözükmüyorsunuz. Bu yüzden kalabilirsiniz. Neyse. Evet, paketimiz geldi arkadaşlar. Paket açma videosu çekeyim dedim en sona. Çünkü video aslında kısa olacaktı fakat olmadı. Çünkü tuzluyu da kullanmak istedim. Yani boşuna yapmış olmayayım dedim. Bir daha tuzluyu da kullandım. Neyse. Neyse. Evet arkadaşlar. İçinde garip garip bir şeyler var arkadaşlar. Yani ne koyduğumu unuttum çünkü videonun başında koydum yani videoyu açmadan önce. Bu yüzden ne koyduğumu gerçekten unuttum. Ha, şimdi hatırladım. Paketimiz burada kalsın. Dın dın. Bir tane göz bandı çıktı arkadaşlar. Uyumayı seven biri diye düşünüyorum ben. Minişi de unuttum arkadaşlar ben. Ben her şeyi unuttum. Çalar saat uykuyu seviyor. Bu yüzden de kalkamıyor herhalde okula giderken. Bu yüzden çalar saat koydum galiba. İn, fotoğraf makinesi ne alakaysa öylesine koymuşum galiba. Yuu, fotoğraf makinesi. Bu arada arkadaşlar fark ettiyseniz bu sefer şeffaf poşetin içine başka bir şey koydum. Yani eşyalar bu yüzden şeyde, dışarıda. Aa, çıkmıyor. Bir şey daha var mı, çıkmıyor. Çık. Ah, çıktı. Evet. Bir bu. Arkadaşlar aslında bende kuş miniş var. Herkes kuş miniş diye düşündü. Galiba o, ben de öyle düşünüyorum ama benim minişlerime ben öylesine koyuyorum yani. Onun eşyalarını koymam. Mesela, mesela bu ikisi o kuş minişe ait ya. E, bu başka horoz minişime ait. Mesela bu da Polly Pocket'larıma ait falan yani. O yüzden şey yapmayın yani. Bir tane miniş olabilir yani. Bir sürü minişim var benim. Hepsinden bir tanesi olabilir yani. İlla kuş miniş olmak zorunda değil diyecektim ve gördüm ben. Minişimize ulaştık arkadaşlar fakat ben ne yaptım?
Arkasını kapataraktan göstereceğim şöyle. Arkası açık ama önünü peçeteyle kapattım. Miniş gözükmesin diye. <laughs> Şimdi açacağım. Zaten gördünüz zaten arkada çok kapatamadı bile bile. Çünkü görmenizi istedim. Evet arkadaşlar, kuş minişmiş. Ben kuş miniş koymuşum. Neden onu bilmiyorum ama kuş miniş koymuşum işte. Bunu koymuşum arkadaşlar, çok tatlı. <laughs> Ben bu minişimi çok seviyorum. Neyse. Ee, bakalım kuş minişimiz bir konuşma yapsın en sonunda arkadaşlar. Arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Yani yaparsanız çok sevinirim. Yani unutursanız sevinmem, unutmazsanız sevinirim. Lütfen unutmayın, tamam mı? <laughs> Ben, ben gidiyorum. Şunları alayım. Abone olup like atmayı unutmayın. Abone olup like atın. Hadi abi de. Yeter bu kadar, ben gidiyorum. Tamam tamam, bir daha geleceğim. Tamam geleceğim.